Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'den süper doğalgaz hamlesi geldi. Marmara'nın altına doğalgaz deposu yapılıyor, savaşa hazırlık başladı. Kuzey Marmara Doğalgaz Depolama Projesi kapsamında Silivri açıklarında iki sabit deniz platformu kuruldu ve sondaj çalışmaları başladı. Denizin altına yapılan sondajla açılan kuyularda doğalgaz depolanmaya başlanıyor. Avrupa, Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş nedeniyle doğalgaz kriziyle boğuşurken Türkiye Marmara Denizi'nin tabanındaki eski doğalgaz sahasında dört virgül altı milyar metreküp doğalgaz depolanacağı dev bir projeyi hayata geçirmek üzere. Kolin Kalyon işbirliğiyle yapılan ve ilk doğalgazın yıl sonunda verilmeye başlanacağı Kuzey Marmara Doğalgaz Depolama Tevzi Projesi sayesinde bu kış doğalgaz sıkıntısı yaşanmayacak. Kalyon İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kalyoncu projeyi deniz tabanının iki bin metre altındaki çalışmaları tamamladığında Türkiye'nin yıllık doğalgaz tüketiminin yüzde onuna yakın miktarı burada depolanabilecek. Bu da yaklaşık beş milyon hanenin doğalgaz ihtiyacının karşılanması demek. Türkiye'nin olası bir savaşta doğalgazı cepte olacak ifadelerini kullandı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı bin dokuz yüz seksenli yıllarda Silivri açıklarında keşfedilen doğalgaz rezervini çıkarttıktan sonra bölgeyi terk etti. Atıl kalan bölgenin doğalgaz deposu olarak kullanılması gündeme gelince sismik araştırmalar yapıldı ve doğalgaz depolama çalışmaları başladı. Kuzey Marmara Doğalgaz Depolama Tevzi Projesi adı verilen projeyi Kolin ve Kalyon ortaklığı üstlendi. Şu an denizin ortasındaki platformlarda doğalgazın depolanacağı alanı hazırlamak için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor.